Merhabalar, ben Burak Aksoy. on birinci sınıf öğrencisiyim. Elcezen'in Varisleri takımının kaptanıyım. Bu projeye katkım tasarım ve yazılım alanındadır.
Merhabalar, ben Hasan Tanrıverdi. on birinci sınıf öğrencisiyim. Bu projeye katkım tasarım ve yazılım alanında.
Amacımız geçmişten günümüze kadar gerçekleşen orman yangını felaketlerinden ders çıkararak orman yangınları, orman yangınlarını felakete dönüşmeden en kısa sürede engellemektir. Yaşanan orman yangınları felaketi ve beraberinde getirdiği küresel ısınma ile canlıların hayatı ve yeşil alan bakımından kayba uğramasına neden olur. Bu durum göz önüne alındığında bu projenin önemi daha iyi anlaşılacaktır. Bu soruna çözüm olarak ürettiğimiz cihazımız çevreci bir cihaz olup yangın çıkmaya başladığı anda yerleştirilen sensörlerin ateşi algılaması ile cihazı harekete geçirecek ve cihazın üstünde olan ısı sensörü ile ateşin olduğu bölgeye anında müdahale edecektir.
Ayrıca icadımız diğer yerleştirilmiş olan fıskiyeleri devreye sokup ateşi söndürecek şekilde tasarlanacaktır. Ekstra önlem olarak yangın söndürme dronu istasyonları bulundurulacak ve yangın bir dakika içinde sönmez ise sistemimizin bünyesinde bulunan G S M modülü aracılığıyla itfaiye ekipleri bilgilendirilecektir. Böylelikle yangın söndürme dronları itfaiyeciler tarafından kontrol edilerek söndürülmeye çalışılacak. Eğer yine söndürülmezse anında itfaiye ekipleri müdahale için yola çıkacaktır. Bu şekilde orman yangınlarına çok kısa bir zaman diliminde müdahale edilecektir. Projemiz ekolojik sistemdeki tüm canlılar için hayati önem arz ediyor. Çözüm önerimiz çıkan orman yangınlarına anında müdahale edecek ve beraberinde gerekirse takip kontrol sistemi ile yetkililere haber verecek bir sistemdir.